Herkese selamlar arkadaşlar, ben Alpcan Sunaçoğlu. Bugünkü videomuzda Rise Online'daki karakterimizi ve kendi yüzümüzün fotoğrafını birleştirerek Discord'da, Midjourney Bot'ta bir Twitch profil fotoğrafı yapacağız. Nasıl bir şey olacak, olacak mı olmayacak mı hiçbir fikrim yok. Daha önceki yaptırdığım Twitch profil fotoğrafına bin beş yüz T L para vermiştim tasarımcıya. Şimdi yapay zekaya aylık on dolar ödeyerek bir sürü içerik üretebiliyoruz ve grafikerlerin işinin bittiğinin farkındayız. Gelin hep beraber deneyelim. Gördüğünüz gibi karakterimiz burada böyle geziniyor. Şöyle bir karakterimizin fotoğrafını çekelim önce. Arka plan güzel en azından. Şöyle bir yaklaşalım. Aynen, bu fotoğraf güzel mesela. Print screen'den S S alacağım. Arkadaşlar şu anki bu sahneden bir fotoğraf alacağım şu anda. Pozumu verdim. Klasörümüz var. Bu şekilde az önce aldığım pozu cropladım ettim. Ve oyun içinden aldığımız S S bu warrior görüntüsü bu şekilde. Bu iki görüntüyle bir Twitch profil fotoğrafı yapacağız. Bakın ben şu fotoğrafa, bu logoya bin beş yüz T L para ödedim geçen sene. Geçen sene bin beş yüz T L daha asgari ücret dört bin beş yüz T L'ydi. Bakın siz hesap edin. Şimdi kendimiz bir şey deneyeceğiz. Bakalım ne olacak, hiçbir fikrim yok. Giriyoruz abi Midjourney'e. Öncelikle Midjourney botun kendisine yapıyorum. Genele atmıyorum çünkü genelde herkes görüyor. Herkesin görmesini istemiyorum. Midjourney bota direkt mesajlardan yazıyorum. Slash settings yazdığınızda şuradaki yazı çıkıyor. Bakın tekrar çıktı, gördünüz mü? Bunun M J versiyon dört olduğundan, versiyon dörtte olduğundan emin olun. Şuradaki şeyleri sildim. Silmediğiniz zaman fotoğraf ekleyemiyorsunuz az önceki ayarları girdiğinizde. O ayarlarla ilgili kısmı konuşmayı sildim. Şimdi gördüğünüz gibi şurada sol altta artı işareti var. Artı butonu, buna tıklıyoruz. Daha sonrasında bir dosya yükle diyor. Yükleyelim abi. Masa üstüne tıklıyorum. Midjourney YouTube klasörüme tıklıyorum. Şuna tıklıyorum. Bunu yüklüyorum. Diğer fotoğrafımı da yüklüyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda Midjourney bot'a iki adet fotoğraf yükledim arkadaşlar. Şimdi bu iki fotoğrafı nasıl kombinleyeceğimize bakalım hemen. Yukarıdaki Rise Online'daki çarımın resmine tıklıyorum. Buradan sağ tıklıyorum. Bağlantıyı kopyala diyorum. Slash imagine yazıyorum. Burada prompt çıkıyor gördüğünüz gibi. C T L V yapıyorum. Boşluk bırakıyorum. Hemen alttaki kendi fotoğrafıma bağlantıyı kopyala diyorum. Boşluğa yapıştırıyorum. Enter diyorum. Şimdi bu ikisiyle ilgili bir şeyler yapacak. Bakalım ne yapacak. Şu anda bekliyoruz arkadaşlar yapmasını. Gördüğünüz gibi şu anda oluşturuyor. Bakın çok kısa bir sürede algılamaya başladı. Şu an yapıyor bir şeyler. Bakın bu şekilde bir şeyler yaptı, gördünüz mü? Çok memnun olmadım açıkçası. Ama parmak hareketini falan algılaması güzel olmuş. Şurada gate'in orada skill'leri falan da almış bak. <laughs> Tabii bunlar ilk denememiz. Bakalım şimdi ne yapacak? Şuradan U bir diyelim. Bakalım U bir deyince ne yapıyor? Evet, böyle saçma sapan bir şey yaptı arkadaşlar. V bir diyelim bakalım V birde ne yapıyor? Yok, asla istediğim şey olmadı ama V dörde bakalım abi.
Peki şöyle bir şeyler yapsak. Vay, kulaklık eklemiş, görüyor musunuz? Ve arkadaki gate'i falan bir değiştirdi. U üç yapalım, ne oluyor bakalım. Böyle bir şey yaptı arkadaşlar. Tip giderek değişiyor. Sadece gözlüklü ve kıvırcık olması bana benzedi anlamına geliyor. Şöyle yapalım abi. Bağlantıyı kopyalayalım. Boşluk bıraktım. Tekrar bağlantıyı kopyala dedim. Daha sonrasında boşluk bırakıp şöyle yazdım. Rise Online Orc Warrior for Twitch Profile Photo. Yazdık bakalım şimdi yapacak bir şeyler. Rise Online Orc Warrior for Twitch Profile Photo yazdım. Bakalım ne yapacak. Wow. İlginç bir şeyler yaptı ama bakın arkadaki gate'i almış. Şu benim mikrofon olabilir. Hiçbiri bana benzemiyor bu arada. Mm-mm, olmadı. Sevmedim. Peki şu benim karakterden Twitch logosu yapabilir mi? Bağlantıyı kopyala diyelim hemen. Imagine diyelim. Twitch maskot logo dedim. Benim char'ın resminden bir maskot logo yapmasını istedim. Bakalım ne yapacak şimdi. Şu anda bekliyoruz oluşturmasını. Evet, şu an bir şeyler hazırladı. Bu ne abi? <laughs> Çok saçma. Evet, olmadı. Tekrar imagine diyorum. Şu resmi kopyalayacağım. Bağlantı kopyala dedim. Geldim yapıştırdım. Boşluk bıraktım. Bu şekilde yazımı da yazdım. Enter'a bastım. Bakalım ne yapacak. Hain Nox ne abi? V dörtte yapalım bakalım bu şeyi. Şu an tekrar da yaptı. V iki diyelim. Şu an oluşturuyor. Karakteri şunu kopyalayalım. Bağlantıyı kopyala diyelim. Imagine yazalım ve yapıştıralım. Rise Online Orc Warrior diyelim. Ve bakalım ne yapacak merak ediyorum. Bu fotoğrafı Rise Online Orc Warrior olarak çevirmesini istedim. Orc yazmasa mıydık? Lunaskar yazsaydık keşke. Bakalım ne yapacak. <laughs> Çirkin bir şeyler yapıyor. Evet, bakın yaptığı şeyi görüyor musunuz? Kulaklık var. Orc Warrior'un <laughs> kulağında kulaklık var. Çok iyi. <laughs> Gözlüklü ve kulaklıklı Orc Warrior. <laughs> Daha bana benziyor. O zaman V bir diyelim abi. Yapsın bakalım V biri. Versiyon bir tadında bir şeyler yapmasını istedik kendisinden yani. Çok iyi ya. Çok iyi. Çok iyi yaptı, evet. Şimdi buna U dört diyeceğim. Şunu isteyeceğim yani.
Şu anda daha bitmedi. yüzde kırk arkadaşlar. Evet, şu anda tamamladı. Gördünüz mü? Rise Online Orc Warrior yazdım ama Rise Online'la alakalı olmadı. Fakat kulaklıklı ve gözlüklü bir ork savaşçı yaptık şu anda. Yarı insan yarı ork gibi bir şey. Orklaşmak üzere diyebiliriz ya da. <laughs> Burada dişler falan eklemiş. Güzel oldu. Benim hoşuma gitti. Durun şöyle bir şey deneyelim. Bağlantıyı kopyala diyelim. Imagine diyelim. Prompt çıktı burada. Yapıştıralım. With streamer microphone diyelim. Ya da şöyle yapalım. With stream setup HyperX mikrofon yazalım. With streamer setup HyperX mikrofon yazdım. Mikrofon eklemek istedim yani aslında. Bakalım ne yapacak. Şu anda halen yapıyor arkadaşlar. Wow. Streamer setup yazdım diye biraz kafası karışmış olabilir ama ağzına mikrofon koydu gördüğünüz gibi. Tekrar deneyeceğim. Linki aldım. HyperX mikrofonla beraber dedim bu fotoğrafı. Şu anda oluşturuyor. Şöyle bir şeyler yaptı. <laughs> Mikrofonu ağzına mı alıyor? Ne yap? Şu iyiymiş. Wow. Wow wow. üç ve iki gayet güzel. Bu ve bu hoşuma gitti. O zaman şöyle diyelim. V üç diyeceğim. Versiyon üçün üstüne. Şunun üstüne gidelim yani. Bunun üstüne gitmek istedim. V üç dedim. İki fotoğrafı birleştirmeyi hedefliyorum. Buradan güzel bir şey çıkarsa bakalım şimdi. Hmm. Gözlük var gibi. Tamam, şöyle yapalım. V iki diyelim abi. V dörttekileri beğenmedim. Versiyon dörttekileri beğenmedim çünkü. Yeniden çizmesini istedim. Mikrofonlar değişti bakın. Gözlükleri değişti. Burada güneş gözlüklü oldu mesela. Burada biraz daha çerçeve gözlüklü falan oldu. Bu hoş değil. Fail gibi olmuş. U üç diyelim. Bu U üçü alıyorum abi. Tamam. Bu güzel. Şu an çiziyor bunu. Evet, şu anda bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir şey yaptı. Şimdi istediğimiz nokta bu değil. Şu anda yapacağımız olay şu iki fotoğrafı birleştirmek olacak. Bakın bu fotoğrafı ve bu fotoğrafı birleştirip bir fotoğraf üretmesini isteyeceğiz. Şu anda doğaçlama gidiyoruz. Yani ne olacak bilmiyorum. Farklı bir şeyler çizdi yani. Rise'da böyle bir şeyler yok ama. Peki benim fotoğrafımı en başa dönersek şunu bağlantıyı kopyala diyelim. Imagine diyelim. Orc Streamer diyelim. Bakalım ne yapacak. Bu fotoğraftan Orc Streamer yapmasını istiyorum şu anda. Evet, şu anda yapıyor arkadaşlar. Şu anda yaptı güya. Çok hoşuma gitmedi. Biraz spastik gibi oldu ama. Bağlantıyı kopyala diyorum. Bunu biraz değiştirelim. Imagine diyorum. Prompt ekliyorum. Ve basıyorum, yapay zeka çevirmesini istiyorum bu odayı. Hiç komut bir şey yazmadım bakın. Kabul etmedi. Imagine dedim. Tamam, linki ekledim. Gördüğünüz gibi komut vermenizi istiyor. Ve orta dünyada bir yayıncı odasına çevirmesini istedim bu fotoğrafı. Rise Online'dan bir S S daha alacağım çevirmesi için. Şuradaki S S'i almak istiyorum abi. Rise luanirox diyorum.
Kaydedelim abi. Bu arada yayıncı odamızda çizdi. Çok iyi. Kürklü mürklü bir şeyler yaptı bakın. U iki diyorum. U ikideki odayı alıyorum şu anda. luanirox Rise diyelim. Bu şekilde oluşturduk şu anda. Evet. Gördüğünüz gibi bu yayıncı odasını da aldık şu anda. Şimdi şöyle bir şey yapalım abi. Bağlantıyı kopyala diyorum. Imagine diyorum. Önce ana karakterimizi girelim. Bağlantıyı kopyaladım abi. Imagine dedim. Prompt'a bunu girdim. Boşluk bıraktım. Bunu girdim. Bu iki resmi harmanlayacak. Bakalım ne yapacak. Fotoğrafı yükleyelim buraya. Evet. Şu anda oluşturdu. Gördünüz mü? Gayet güzel bu arada arkadaşlar. Tam ortada bu güzel gibi. Şu ikisi hoşuma gitti ya. Bu sırada da şunu bağlantıyı kopyala diyelim. Bağlantıyı kopyala. Bu resmi ve şu en son çağrıdan aldığımız S S'in resmini paylaşalım. Şimdi bakalım burada en çok mantıklı olanı şu gibi duruyor. Yani kıyafet olarak şu güzel. Bakın hep farklı bir şeyler çiziyor ama şu çok böyle mage kıyafeti gibi olmuş üzerinde ama. Şimdi böyle bir şey yaptı abiler. Rise Online'daki kıyafetle işte benim fotoğrafı birleştirdi güya. Toddler Pixar karakter tarzı yaptırdım. Bu tarz bir şey yaptı. Şimdi U biri alalım bakalım ne yapacak. <laughs> Çok salak bir şey yapmış ya. Orkla bebek tarzını birleştirsek nasıl olur acaba? Dur bakalım, merak ediyorum. Koluna da <laughs> dövme yapmış abi. Çok komik. Neyse şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Orka dönüştürelim bu bebeği. Bakalım ne olacak şimdi. Bakalım orka dönünce ne olacak? Merak ettim. Bakın şimdi bu gözlüklü bebeği orka çevirdi. Ork karton karakter diyelim. Bakalım ne yapacak benim şu fotoğrafı. Merak ediyorum. Heh, yaptı. <laughs> Beni yaptı şu anda. Şu ikisini birleştirmesini istedim. Bakalım ne yapacak. Hayır ya, çirkin çiziyor. Beni neden bu kadar çirkin çiziyor? Ve üçte ne yapacak bakalım. Merak ediyorum. Fena değil. Bunların hiçbiri bana benzemiyor. Şimdi Twitch'e giriyoruz. Hemen şuradan profil resmimizi güncelleyelim. Fotoğraf yükle diyelim. Midjourney YouTube diye bir klasörümüz vardı. Hangisini eklesem bilemedim ama şunu bir denemek istiyorum ya. Küçültelim. Kaydet diyelim bak. Bence güzel abi. Heh. Kapak fotoğrafı şeklinde yapalım. Profil resmimize Twitch kapak fotoğrafımızı güncelledik şu anda. Mayıs ayında neler başarmışsın luanirox? Bakalım. iki gün yirmi saat yayın yapmışım. Geçen sene asgari ücret dört bin beş yüz T L civarı iken bin beş yüz T L'ye yaptırdığım logo ile şu anda aylık on dolar ödeyerek iki yüz adet çizim yaptırdığım yapay zekanın çizdiği logoları karşılaştıralım. Bu logo bin beş yüz T L. Şu çizimler iki yüz adet çizebiliyorsun. Mikrofon tasarımı bile yaptık. Bu video işinize yaradıysa lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada Twitch'te yayınlarıma beklerim agalar.